Adın ne senin? Duyamadım. Aras. Aras, Aras'la böyle mi yapacağız? Nasıl? Pembe güzellik ne böyle? Benden daha şık olmak istemiyorum. Geldiniz. Merhabalar. Böyle. Anneden çalma konusunda bunlar bu yaş grubunda böyledirler. Güzel, çok güzel. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Şöyle bir merhaba diyeyim toptan. Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Ne güzel. Hoş geldiniz. Biz çok teşekkür ederiz.
Sayın Genel Sekreter Eğitim Destekleri Şube Müdürlüğü tarafından düzenlenen ana sınıfı ve ilkokul düzeyinde eğitim öğretim gören tip bir diyabet tanısı almış öğrencilerimiz için düzenlediğimiz dijital şeker ölçüm cihazı dağıtım programına hepiniz hoş geldiniz.
Tamam mı? Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Özellikle bundan sonra ne olur kan şekerleri regülasyonu konusunda hocamın dediği uyarı çok doğru. Senin için biliyorsun değil mi? Şahane anneciğim, sana çok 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 memnun oldum.
Öner Emre'yi sahneye davet ediyorum. Velilerimizden Elif Yıldırım, Şemam Kumsallık,
Ay lütfen ağlama. Ne olursunuz. Biz bak hep yanınızdayız. Bunu hiç unutmayın. Başkanımız sağlıkçı biliyorsunuz. Her zaman sizlerin yanında. Sizin desteklerinizle çocuklarımız buna alışık bir hayat sürüyor.
Ölçüm yapmaya başladık.
Aliye Mersin, Hakan Tatar.
Hipoglisemi atakları daha fazla, hem değişkenlikler daha fazla.
Sensör uygulayıcısının üzerine durana kadar sıkıca bastırın. Uygulayıcıyı sensör
Geçiriyoruz. Burada en dikkat edilmesi gereken konu sensör uygulayıcısındaki çizgiyle.
Değerli velilerimiz,
İzmir şu anda büyükşehir olarak bir hekim başkana sahip ve başkanımız ilk geldiği andan itibaren şunu söyledi. Başta insan sağlığı ama onun dışında hem çevre hem de hayvanlarla birlikte bir tek sağlık diye bir böyle kavram ortaya koymuş vaziyette İzmir için. Hep birlikte çok daha sağlıklı bir çevrede e, hayvanıyla, bitkisiyle, insanıyla, temiz havasıyla öyle bir İzmir'de yaşamayı aslında umuyoruz ve bunun için çalışıyoruz. Burada biricik ve en değerli varlıklarımız aslında çocuklarımız. Onlar için her şey bugün yapılmalı. Tam da bu nedenle bugün, bugünü yapmak için, geleceği kurmak için gerçekten birlikteyiz. Ben çok güzel ve çok değerli bir ekiple çalışıyorum. İnanın biz sizler için buradayız. Burada olmamızın tek nedeni aslında İzmir'in sağlığına, İzmir halkının sağlığına, hele de çocuklarının sağlığına elimizden gelen katkıyı verebilmek. Burada sivil toplum örgütleriyle, yani Gamze Hanımlarla birlikte olmak zorundayız. Burada Damla Hocam gibi akademiyle birlikte olmak zorundayız. Burada bundan sonra en önemli görev aslında sizlerin bu konudaki dikkati, hassasiyeti.
Sürekli dersten çıkmak zorunda kalması, parmağının delinmesi, diyabetin regüle edilmesi sürecinde e, bunların hep yapılması gerekiyordu. Bunların hepsi çok zordu o çocuk için. O süreçte keşke bu çocuğu yormadan bu işin başka bir çözümü olsa diye çok defalar düşündüm. Bugün geldiğimiz noktada başka bir çözüm bulundu ve biz de bu çözümü çocuklarımıza ulaştırma şansını elde ettik.
on iki yaşından beri diyabetliyim. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve ekibi ve Sayın Başkanım kimsesizlerin kimi oldu bugün? Bunu çok içten söylüyorum.
Her türlü zorluğa rağmen e, biliyorsunuz ülkemizde e, ekonomik zorluklar var ve aileler güçlükle bazı şeylere ulaşıyorlar. E, bu da özellikle sensör. Bir yol düşünün, arabayla gidiyorsunuz. Önünüzde bir kavşak var. Bu yolda tabela yok. Kavşak olduğunu size belli etmiyor, uyarmıyor. Ve siz seksen kilometre hızla gidiyorsunuz. Doğal olarak kavşağa girmeden kazayı yapıyorsunuz. Bu sensör kullanmayan bir diyabetli çocuk, birey ve ailenin durumu. Tam tersini anlatıyorum. Gidiyorsunuz yolda seksen kilometre hızla gidiyorsunuz. Bir tabela var, uyarı. İleride kavşak var. Ne yapıyorsunuz? Hızınızı kesiyorsunuz. Kavşağa gayet sağlıklı biçimde geçiyorsunuz ve kaza yapmıyorsunuz. Bu da sensörlü bireyin e, ve ailenin kullandığı araba. Yani şu, bizim sensör kullanmamız bizim hayatımızı etkiler. Son söz, sağlıkta tasarruf olmaz. Lütfen bunu tüm yetkililer, tüm devlet yetkilileri de bilsin.
Her zaman için diyabet kelimesini kullanmak bile zordur. Gözleriniz dolmadan kullanamazsınız. Çünkü ne kadar zor olduğunu, ne kadar zor bir hayat yaşadıklarını bilirsiniz. Ama temin dernek başkanım güzel bir örnek verdi, virajı almak diye. Ben şey söylüyorum, A B S'li arabayla fren sistemi olan araba diye örnek veriyorum. A B S'si olan arabada o hava balonu patlar, kaza sırasında patlar. Ama bizim sensörlerimizle frene bas diye bağırıyordu bana, çarpacaksın diyordu. İşte bizim sensörlerimiz kazalarımızı önlüyor, hipoglisemilerimizi önlüyor, hiperlerimizi önlüyor. Ee, ben herkese, bu emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bu böyle bir aksesuar, toka gibi bir şey değil.
Tutabiliyor. Lütfen buna dikkat edelim.
Yani takmayayım olsun bitsin diyemezsiniz.
Yine sensörün düşme riskini azaltmak için spor yaparken kolun en az etkilenecek bölgesine uygulamaya özen gösterin ve sensörü taktıktan sonra parmağınızla çok fazla oynamayalım.
Sağlık için hayati önem arz ediyor. Ve S G K bu konuda bize kulağını kapatmış durumda. Üç maymun oynuyor. Görmüyor, duymuyor, bilmiyor. Biz anlatmaya çalışıyoruz yıllardır.
Ee, ben de ara ara kullanıyorum.
Kızım beş yılı aştı bu süre tanı alalı.
Bende de insülin direnci var ve ben on dört gün bugüne kadar hiç sensörüm düşmedi kolumdan.
Ve ben beş yıldır S G K'nın bunu karşılaması için uğraşıyorum ve S G K bizi bir türlü duymadı.
Yani o, şimdi sensörü anlattık aslında.
Büyükşehir Belediyesi çok duyarlı davrandı bize.
Nasıl özelliklerini, nasıl kola takılacağını.
Bu konuda çok mutluyuz çünkü hem parmak delmekten kurtulacağız hem diyabeti yönetebileceğiz.
Şimdi sıra geldi diyabet yönetimindeki bize sunacağı verilere.
Çocuk okula gidiyor.
Tabii bu verileri almanın iki yöntemi olduğunu söylemiştim.
Okulda şekerini ben takip edebilmem için sensör olması gerekiyor.
Birincisi okuyucu.
Sensör olduğuna müdahale ediyor.
Tek açtığınızda tek ana tuşu var.
O yüzden bu yüzden çok mutluyuz.
Ana e, tuşuna bastığınızda sizden bazı bilgileri otomatik istiyor.
Sensör e, çok önemli. Yani böyle vazgeçebileceğimiz bir şey değil.
E, saati güncelliyorsunuz, tarih güncelliyorsunuz ve sizden bir hedef aralık girmenizi istiyor.
Başkanımız da duyarlı için çok teşekkür ediyorum. Çok duyarlı. Yani çalmadığımız kapı kalmadı. Bütün kapılar yüzümüze kapandı ama bize ilk kapıyı açan Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Bu hedef aralığı evlerinizde kullanmış olduğunuz hedef aralığınız olabilir.
Yani tek olumlu yanıt aldığımız resmi kurum sağ olsun Başkanımız Cemil Tugay.
Örnek veriyorum seksen yüz seksen gibi. Eğer hedef aralığınızı bilmiyorsanız lütfen sağlık uzmanınızdan bu konuyla ilgili destek isteyin.
Çok teşekkür ediyorum kendisine duyarlılığı için.
Ama daha sonra da girip hedef aralığı güncellenebiliyor.
Yani diğer herkese de örnek olmasını istiyorum. Örnek alsınlar bence kendisine.
Hedef aralığı girdikten sonra okuyun. Yani diyabet kendi başına başıboş bırakıldığı
Altı yaşında şeker hastası olmuştum. Yine de ben
Ayak üstünde durmam lazım.
Aslında sensör teknolojisi hayati bir önem taşımaktadır.
Bütün çocuklara söylüyorum bunu, ayak üstünde dursunlar.
Şimdi sensör teknolojisinin e, ne olduğunu kısaca sizlere aktarayım.
Çünkü bu hastalık o kadar da kötü bir şey değil. Bu hastalık azıcık zor bir şey olsa bile yine de ayak üstünde durmamız lazım ama bizim.
Hazırlarken önce o bölgenin geri temizlenmesini, yani hijyen açıdan performansı olumsuz etkileniyor.
Şimdi, şimdi böyle hiç kendimiz ölçmek zorunda kalmayacağız.
Lütfen sensörü uyguladığınız bölgenin kuru olduğundan emin olalım.
Sadece e, e, şey bir tane şeyle hemen pıt yapacağız, şey olacak, ölçecek kendisi.
Daha sonra sensör, az önce bileşenlerde göstermiştim. Sensör
Anlık değişimler oluyor e, kan şekerinde. Bizim bunu takip etmemiz çok önemli. Ona göre müdahale etmemiz çok önemli. Özellikle okuldayken ya da yanımda değilken Defne'yi takip edebilmem lazım. Geceleri bizim için çok önemli. Yoksa böyle saat başı iki saatte bir, hatta bazen hiç uykusuz e, kalabiliyoruz. E, sürekli bir kontrol etmemiz gerekiyor. Sensör bu anlamda bizim işimizi gerçekten çok kolaylaştırıyor. Diyabeti yönetmek zaten çok zor, o şekere adapte olmak çok zor, onu dengede tutmak çok zor. E, sensör bu anlamda bizi çok güzel yönlendiriyor.
Bize faydası, Yiğit Efe'nin şekerini sürekli görebileceğiz. Telefondan takip edeceğiz. Mesela ben okulda sürekli bekliyorum iki yıldır. Kendisi takip edebilecek çünkü çantasında ölçüm cihazı olursa kendisi direkt çıkarıp ölçüp şekerinin kaç olduğunu öğretmenine ya da bana bilgi verebilecek.
Bunun için benim için faydası çok fazla. Bunu alan annem için çok teşekkür ederim.